Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde sizler için tavşanımın kol ve ayak kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim. İlk önce ayak kısmını nasıl yaptım ondan başlayalım. Sihirli halka oluşturuyorum ve buraya sabitliyorum. Daha sonra sihirli halkamızın içine yedi tane sık iğne yapıyorum. İpimizi bu şekilde çekiyorum ve başladığım yere sabitliyorum. Bir tane zincir çektim ve tüm yuvalarımıza iki tane sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi her yuvaya iki tane sık iğne yapıyorum. Ve başladığım yere sabitliyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Ve artırmadan her yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum bu sırada. Bu sırada ise arkadaşlar kesme işlemi yapacağım. Bir tane zincir çektim. İki tane sık iğne yaptım. Bir tane aldım, kapatmıyorum. Tekrar aldım. İkisini birlikte kapatıyorum. Tekrar iki tane sık iğne yaptım. Tekrar kesiyorum. İkisini aldım ve birlikte kapatıyorum. Tekrar iki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi ise kesiyorum. Bu şekilde iki sıra keseceğim. İki sıra örgümüzü kestim. Şimdi ise kesme işlemini durdurup üç sıra hiç artırmadan, eksiltmeden sık iğneler şeklinde örgümüze devam edeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar üç sıra hiç artırma eksiltme yapmadan her yuvaya bir tane sık iğne olmak şartıyla örgümüzü devam ettirdim. Şimdi ise kesme işlemini yapıyorum. Bir tane zincir çektim.
İkisini birlikte kapatıyorum. Tekrar aldım, kapatmıyorum. Aldım, ikisini birlikte kapatıyorum. Tekrar aldım, kapatmıyorum. Aldım, birlikte kapatıyorum. Tekrar aldım, kapatmıyorum. Aldım, birlikte kapatıyorum. Bu arada ben tavşanımızın ayağının içine elyaf doldurmuştum. Tavşanımızın ayak kısmı bu şekilde oluşuyor. Şimdi ise arkadaşlar ördüğüm ayak, ayak kısmını bu şekilde tavşanımıza iğne ve iplik yardımıyla dikiyorum. Şimdi ise arkadaşlar tavşanın kolunu nasıl yaptım onu gösteriyorum sizlere. Tekrar sihirli halka yapıyorum. Ve buraya sabitliyorum. Sihirli halkamızın içine yedi tane sık iğne yapıyorum. İpimizi bu şekilde çekiyorum. Ve başladığım yere sabitliyorum. Şimdi ise tüm yuvalarımıza bir tane sık iğne yapıyorum. Her yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. Birkaç sıra bu işlemi devam ettireceğim. Hiç artırma eksiltme yapmadan her yuvaya bir tane sık iğne ile devam edeceğim örgüme. Evet arkadaşlar, kol kısmını da yaptım. altı sıra hiç artırma eksiltme yapmadan her yuvaya bir tane sık iğne ile kolu ördüm. Şimdi ise kesme işlemi yapıyorum. Bir tane zincir çektim. İki tane aldım. Birlikte kapatıyorum. Bu arada kolumuzun içine elyaf doldurdum. Kesmeden önce. Tekrar aldım, kapatmıyorum.
Tekrar aldım, birlikte kapatıyorum. Tekrar aldım, kapatmıyorum. Tekrar aldım, birlikte kapatıyorum. Bu şekilde kol kısmını da kesmiş olduk. Ve kolumuzu tavşanımızın burasından sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavşanımın gözlerini diktim ve kulak kısmını yaptım. Şimdi bu kulağı nasıl yaptığımı sizlere gösteriyorum. Bunun için ilk önce sihirli halka yapıyorum. Daha sonra sihirli halkamızın içine yedi tane sık iğne yapıyorum. İpimizi bu şekilde çekiyorum ve başladığım yere sabitliyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum ve her yuvaya iki tane sık iğne yapıyorum. Tekrar başladığım yere sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi ise artırma yapmıyorum. Ve sekiz sıra hiç artırmadan her yuvaya bir tane sık iğne yapacağım. Daha sonra kesme işlemini yapacağım. Gördüğünüz gibi buraya kadar sekiz sıra olarak sık iğneler şeklinde öreceğim. Hiç artırmadan, eksiltmeden. Bu kısımda ise eksiltmeler yapacağım. Arkadaşlar kulağımızı dediğim gibi sekiz sıra hiç artırmadan, eksiltmeden sık iğneler şeklinde ördüm. Şimdi ise bir tane zincir çekiyorum. Burada kesmeler yapıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Aldım ama kapatmıyorum. Tekrar aldım. Birlikte kapatıyorum. Şimdi ise bir tane sık iğne yaptım. Tekrar aldım, kapatmıyorum. Aldım, birlikte kapatıyorum. Tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi ise kesiyorum. Bir ör, bir kes. Bu şekilde kulağımız kapanana kadar bu işlemi devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, tavşanım hazır oldu. Kulak kısmını ördüm. Buraya diktim, sabitledim. Şimdi ise burun kısmını yapacağım.
Gördüğünüz gibi T harfi gibi tavşanımızın burnu da hazır oldu. Şimdi ise arkadaşlar allık veya far yardımıyla bu şekilde tavşanımızın yanak kısmını renklendiriyorum. Daha sonra kulağının iç kısmını da bu şekilde pembe rengi boyuyorum. Gördüğünüz gibi tavşanım hazır oldu. Tavşanımın elbisesini ve fiyonkunun nasıl yapıldığını izlemek için yukarıya tıklayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.